Çok değerli Denizli halkımızın açılış ve sonrasında gösterdiği ilgiden dolayı sizler aracılığıyla çok teşekkür ederiz. Güzel, zevkli, sanata ithafta bulunan bir açılışımız oldu ve Denizli halkımız da fazlasıyla teveccüh gösterip çok ilgi gösterdiler. Gerçekten yemek yemeyi seven, damak tadına düşkün olan çok fazla Denizli paydaşımız varmış. Onları burada ağırlamaktan, onlara servis vermekten, onlara nacizane önerilerde bulunmaktan çok mutluyuz. Biz ürettiğimiz ürünleri insanlarla buluşturdukça, onlara mutlu olduklarını gördükçe tabii ki bizim de mutluluğumuz kat ve kat artıyor. Denizli olarak baharat yönünden müthiş zengin bir şehiriz ve biz bunu üç dört sene önce keşfettik ve e, süt ürünlerinin bu baharatlarla beraber buluştuğu bu dünya mutfağından aslında ufak böyle filizler alıp bunları kendi damak tadımıza göre yorumlamaya başladık. Şimdi artık bu pencere bir kere açıldıktan sonra artık bu işin ucu bucağı yok. Yani sürekli olarak e, ben ve ekibimden yeni fikirler, yeni lezzetler sürekli olarak çıkıyor. Dolayısıyla sizin aracınızla söylemiş olalım. Yani e, yıl sonu itibariyle ve iki bin yirmi beşte de bu tarz yeni ürünler portföyümüze girmeye devam edecek. Çok değişik lezzetlerimiz var. Sabırsızlıkla onları da servis etmeyi bekliyoruz. Espressolu peynirimiz, lavantalı peynirimiz ve çeşitli tereyağlarımız e, biraz daha podyumda diğer paydaşlarının önüne geçti. E, Denizli halkı bu lezzetleri gerçekten çok sevdi. Yani biz kahve tüketimi seven bir şehriz. Onun için peynirle kahveyi birleştirdiğimiz bu lezzeti tattırdığımız neredeyse herkes inanılmaz beğendi. Lavanta keza hiç insanların aklında olmayan bir lezzetti. Onları menülerine ilave ettik. Kale biberi başlı başına bir süreç oldu. Ee, bu şekilde aslında coğrafyamızın işte mesela bir kale biberini de artık paydaşlıkla katma değere dönüştürdük. Ee, bir ilçemizde bu gastronomi dünyasına tanıtmış olduk. Ee, onun için mutluyuz ya. Ee, Hakkı Dereköy ile Güzel Sanatlar Lisesi ile bir ortak projemiz. Yani biz dünyayı gezdiğimiz zaman gördük ki aslında ineğe herkes farklı açılardan bakıyormuş. Ee, sağ olsun lisemize de şunu rica ettim. Yani dedim hocam biz bu inekle alakalı bir sanatsal tasarım istiyoruz. Sizden ricam önallar yazmayın. Standart olanı dışında sizin pencerenizden sanat nasıl gözüküyor ise bize bu ineği yorumlayın dedik. Ve gerçekten biz inek bitene kadar firma olarak hiçbir şeyden haberimiz yok. Bize dediler ki tasarımımız bitti, artık sizleri buluşturabiliriz dediler ve bayıldık. Yani o kadar mutlu olduk ki sonrasında dedik bunu artık bir kreasyona dönüştürelim. Her sene e, yenisini yapalım. Yani bir ithafen. Çünkü yani beklentimin gerçekten çok üstündeydi. Hani biz bir ateş vardı ama bu kadar harlı yanacağını, yani bu kadar denizde kuvvetli bir paydaşımızın olduğunun biz farkında değildik. Allah razı olsun emeklerinden. Ee, Denizli halkımıza böyle bir sanat eseri sunmaktan çok mutluyuz.